Kralına ülkemizi araştırmak, ülkemizi araştırmak üzere bu gece İsrail halkından buraya adamlar geldi diye haber verildi. Bunun üzerine Eriha kralı Rahav'a sana gelip evinde kalan o adamlar, adamları dışarı çıkar diye haber gönderdi. Çünkü onlar ülkemizi araştırmak için geldiler. Bakın şimdi burada bir şey, önemli bir şey var. Hani demiştim ya, İsa Zakkay'ın evine gittiği gibi fahişe Rahav'ın evine değil. Burada diyor ki yola çıkan casuslar Rahav adında bir fahişenin evine gidip geceyi orada geçirdiler. Ya bu adamlar o kadın nasıl bu fahişe, gidek onunla bir alem yapak, sonra da gider işimize gücümüze bakarız demediler. Bunlar Tanrı tarafından yönlendiriliyorlar. Çünkü Yeşu'ya ne demişti biliyor musunuz Tanrı? Dedi ki bundan önce Musa ile birlikte olduğum gibi bundan sonra da seninle birlikteyim demişti. Ve Tanrı'nın ruhu artık senin üzerinde çalışıyor dedi. Ve onları oraya gönderen kim? Yeşu. Neyle göndermiş? Mukaddes ruh, yani kutsal ruhun gücüyle onları gönderdi. Kutsal ruh o insanları yönlendiriyor. Nereye gidecekler? Ne yapacaklar? Kime yaklaşacaklar? Nereden girecekler? Hangi sokağa gidecekler? Hangi yere gidecekler? Kutsal ruh onları yönetiyor. Yani onlar şöyle gitmiyorlar. Aa işte Yeşu söyledi, hadi biz gidelim bakalım. Ulan herhalde şuralarda bir yerlerde bir eğlence yeri vardır. Gidelim orada bir eğlenelim işimize gücümüze, sonra bakarız filan. Yorulduk zaten, yol yorgunuyuz. Böyle bir şey yok. Burada Tanrı'nın yönlendirmesi var. Peki neden? Çünkü o fahişe Rahav artık bu işi yapmaktan bıkmış ve Tanrı'yı arıyor. Diyor ki Tanrım beni kurtar, beni kurtar. Çünkü o bu işi ben bıraktım dese bile Tanrı orada yokken orası Eriha. İnsanlar azgın, insanlar kötülüklerle dolu, insanlar her türlü pis işi yapacaklar. Ve ne diyorlar? Canımız kadın istiyor. Kime gidelim? Rahav var. Ben bu işi yapmıyorum. Hadi düne kadar yapıyordun, şimdi bize mi gelince yapmıyorsun? Hadi bakalım gel buraya. Çünkü neden? Kötü adam, kötü adam senin tövbene bakmaz. Kötü adam senin iyiliğine ve efendim keyfinin yerinde olup olmadığına bakmaz. Kötü adam ne yapar? Kendine bakar. Niye? O anki zamanına bakar. O yüzden Rahav artık kurtulmak istiyor. Rahav artık fahişelik yapmak istemiyor. Rahav artık Tanrı'ya yalvarıyor. Diyor ki ne olursun gel, kapımı açtım sana. Zakkay gibi. O kör adam gibi. O Eriha'dan çıkarken İsa'nın gördüğü diğer o iki kör gibi. Açmış kapılarını, bekliyor. Ve işte o insanlar o yüzden o eve girdiler. Yani siz bunu okuduğunuzda şöyle düşünmeyin.
Bunlar oraya adı kadın zaten fahişe diye girdiler ve eyle eğlencelerini yaptılar. Sonra da işte işimize gücümüze bakalım dedi. Böyle bir şey yok. Tanrı'nın yönlendirmesi var orada. Evet, devam ediyoruz. Ve kral kulağına gidiyor artık kralın, yani padişahın. Ülkemizi araştırmak üzere bu gece İsrail halkından buraya adamlar geldi diye haber verildi. Dikkat edin. Demek ki onlar da ne yapmıyorlar? Onlar da boş durmuyorlar. Yani onlar da yani kendi ülkelerine sahip çıkıyorlar. Kim giriyor, kim çıkıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Değil mi? O yüzden de bugün nasıl işte e, gümrük yani e, serhat kapıları var, sınır kapıları var. O zaman da böyle krallıkların bir şeyi vardı, kapısı vardı. Oradan insanlar girip çıkıyordu. O yüzden de oraya girerken de aa böyle giremiyorsun ki. Yani girince adam sana bir soru soruyor. Hayırdır kardeşim, ne yapmaya geldin, kime geldin, ne, necisin, kimsin falanca şu bu. E buraya Yeşu'nun gönderdiği adamlar da ona göre bu konuda profesyoneller. Yani casus bunlar. Oraya girerlerken evet bir yolla girmişler ama adamlar onlardan yine de şüphelenmişler. Bak şüphelendikleri için hemen krala haber göndermişler. Yani haberi var. Haberi var. Ve haber gelince aynen kral ne yapmış? Demek ki onları takibe almışlar. Ve diyor ki Rahav'a, kral kime başvurmuş? Rahav'a başvurmuş. Bakın. Diyor ki Rahav'a, evet, sana gelip evinde kalan o adamları dışarı çıkar diye haber gönderdi. Çünkü onlar ülkemizi araştırmak için geldiler. İki adamı saklamış.